Bugün sizlerle beraberim ama bu videoyu korkanlar izlemesin. Bakalım kanala like atın. Bakalım hangi takipçilerim korkmuyor. İzleyecekseniz izleyin. Geliyor. Kapat şu kapıları ya. Gel, gel lan buraya. Ee. Arkadaşlar silah alacağım da reklam reklam vermiyor. Ben şimdi iki tane aldım. Bunlarla idare ederiz, tamam mı? Oğlum vuracağım bak sana. Hayır, kaç kaç. Kaçın. Çekil. Vururum bak sana. Arkadaşlar bugün şuraya çıkmaya çalışacağız ama nasıl çıkacağım onu bilmiyorum. Sniper'la vurayım bari. Sniper değil mi kardeşim, sniper? Oraya gitmeyin, sizi öldürür o. Arkadaşlar şimdi Hamdullah'a soracağım. Kanala like atıp abone olacak olmasını istiyorsanız olun bence Hamdullah için. Geberme yoluna gidiyorsun. Ya abi ben bir şey yapmadım. Şurada bir an karşıma çıkacak biliyorum arkadaşlar. Şurada gizli bir yol var ya. Ben o yoldan gideceğim şurada. O yolu kapatacağım. Koşmam lazım. Koş koş koş. Abi ben niye koşmuyorum? Gerçekten koşayım.
Hoşçakalın. Öldürdük. Hayır! O kadar gitmiştik ya. Neden? Hamdullah nerede? Şaka arkadaşlar, Hamdullah yoktu. Bugün tekim. Hiç kimse yok. Zaten bazen abla oluyor yanımda. Çoğu videoda, videomda da olmuyor. <clears throat> Şuraya geçince videoyu kapatacağım arkadaşlar. Biraz kısa bir video, üzgünüm. Yani yapabileceğim bir şey yok. Ne yapayım? Abi birbirinize vurmayın ya. Ben size böyle yapıyor muyum? Daha videoyu yeni başlattım. Kapatmayacağım arkadaşlar. Şaka da oğlum. Ne oluyor ya? Geçemiyoruz. Ulan istiyor. Oğlum siz, sizin sayenizde geçtim de biraz, biraz da akıllılaşın. Oğlum bu... Sen... Lan. Oha arkadaşlar. Bir şey fark ettim. O şimdi o bebek var ya, o keltoş. O ona dönüştü ve bizi yolladı. Neden? Abi göreceksiniz gününüzü. Siz nereden alıyorsunuz onları? Ben de alacağım bir yerden. Arkadaşlar şu anda bakıyorum, bulabilirsem bulacağım. Hmm. Karakterim en son böyle olmuş. Bir dakika bir dakika. Sizde mi lan? Oğlum sen nereden aldın bunu? Ben de onlardan olmak istiyorum.
Arkadaşlar bu arada karakter oyuna birazcık geri başladım da karakterimi a, karakter açamadım. Ne diyorsun ya? Olmayacağım senin arkadaş. Bir dakika. Yok. Ben bununla arkadaş olmam. Şimdi bakalım bakalım. Ya şu adamı da ne yapmışsın? Çek çek. Geç şuraya ya. Abi sen onu nereden alıyorsun? O da ayarlarında yok. O yok ya. Buradan da almamış adam. Abi sen onu devam et. Buradan da almıyor. Ay sen nereden alıyorsun? Ana. Bravo. Bende bunlardan sıfır tane var. Bunlardan nasıl kasılıyordu? Reklam izlerim.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı.
Oha, bu da çok uzun reklammış ya.
Ne yapsak? Aa, Top Top uygulaması var Efe, gel.
Geliyor.
Abicim bu Top Top uygulamasında dört gerçek oyuncuyla eşleşebiliyorsun. Ondan fazla popüler oyun mevcut. Gerçek zamanlı, sesli ve yazılı sohbet destekliyor. Reklamsız ve ücretsiz tamamen Efe. Daha ne olsun değil mi abim?
Evet.
Bakalım şimdi burada ne çiziyorum mesela ben?
Klavye.
Allah Allah, bakalım sen mi kazanacaksın yakışıklı?
İnşallah ben kazanırım.
Biraz zor, yaz bakalım şimdi oraya. Bence sen kazanamayacaksın.
Ben kazanacağım.
Hadi bakalım göreceğiz kim kazanıyor. Çok meraklıyım, kim kazanacak acaba? Yes be, kazandın çak.
Arkadaşlar bekliyorum. Hmm. Alayım. Hı.
Ben ondan oluyoruz sandım arkadaşlar. Bana bir şey yapıyor mu? Ya boşuna harcadım ben. Neden ya? Arkadaşlar kapatıyorum ya. Neyse hadi bay bay. Ben ona dönüşüyoruz sanmıştım. Değilmiş, birilerini öldürmek için koyuyormuş. Neyse hadi bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.